Evet, şimdi farklı bir iş modeli deneyeceğiz. Şöyle e, bir miktar M D artı altı alacağız. elli küsür tane sanırım. Tanesi dört M iki yüz elli K'dan alacağız. Evet, şimdi şöyle toplamda üç altı dört yirmi dört burası kırk sekiz, e, elli, elli dört, elli sekiz tane. elli sekiz tane M D aldık toplamda. dört M iki yüz elli K'dan aldık M D'leri. Şöyle göstereyim hemen. M D'lerin güncel seri dört dokuz yüz, dört dokuz yüz kırk dokuz civarı. Buy'ları da dört iki yüz, dört iki yüz on ikiye kadar çıkıyor. Biz dört iki yüz, dört, e, iki yüz elliye aldık. E, bu şekilde şimdi dediğim gibi ben önüme gelen her fırsatı, her iş modelini deneyip göstermek istiyorum. Hani ne kadar kazanılıyor vesaire diye. Böyle bakalım, bugün böyle bir maceraya girdik. Ee, ben şimdi boş olduğum zamanlarda pazara koyacağım M D'leri. Evet, şimdi Josan tekrardan Raptor basmış, çağırdı bizi. Ee, kaç tane var? iki x basmış. Şöyle yetmiş beş M koyalım hemen. bir, iki. Yine otuz yedi buçuktan almaya devam ediyoruz. Devam edelim şimdi. Hala paramız var, item arayalım. Evet, şöyle bir x daha artı yedi Rap, A artı altı Raptor alıyoruz şimdi. Josan'dan. Şöyle otuz yedi buçuk standart fiyatımız. Şimdi bir adet artı altı Murky almaya geldik. Ee, E Next Waste'ten. otuz yedi M dedik şöyle. Koyalım artı altı Murky otuz yedi M'e. Hayırlı olsun. Evet, şimdi şöyle bir adet artı bir Rebirth Raptor alacağız. Ee, doksan yedi M'e anlaştık. Raptor Rep bir. Şöyle hemen bugünün serini göstereyim size Rep birlerin. Ee, selleri yüz beş M. Boyları ise doksan altı M. Biz doksan yediye aldık. Buradan bir şeyler kazanırız. Devam edelim şimdi. Başka bir şey var mı bakalım. Evet, şimdi şöyle bir adet Chaotic Staff alacağız. Ee, bir tane artı altı M D vereceğiz buraya. Ee, bir de altmış beş M vereceğiz. M D'yi beş M'den satmış sayacağız. dört iki yüz elliden almıştık. Burası için yedi yüz elli K kar yazacağız kendimize. Ee, şöyle altmış beş M'de nakit koyduk. Chaotic bize yetmiş M'e denk geldi. Devam edelim şimdi. Satılan itemlerimiz var. Şöyle Raptor Rebirth birden doksan yedi M almıştık. dört M üç yüz K, M D'leri dört iki yüz elliye almıştık. Buradan beş yüz K. Murky otuz yediye almıştık. Buradan bir nokta yedi M karımız var. Bunları ekleyelim. Şimdi bir de pazar çarımızda itemler satılmış. Onları da göstereyim.
Bayağı uzun süredir hesaplamıyorduk pazar çarını. Şöyle şuradan itibaren hesaplayarak gideceğiz en aşağıya kadar. Ee, şöyle M D'leri aldıktan sonra parça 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 o an ne kadarsa koymaya başladım ben. Bir kısmı satıldı. Yine çoğunluğu duruyor. Şöyle göstereyim. Burada beş tane M D satılmış. Ee, buradakilerden üç yüz otuz K karımız var. beş tanesinden bir nokta yedi M karımız var. Onu ekleyelim. Sonra hemen şurada seksen altı M aldığımız Dragon Scale'i doksan sekiz buçuk M'e satıyoruz. Buradan da on iki buçuk M karımız var. Onu da ekleyelim. Şöyle hemen altında yedi adet M D satılmış burada. Şu pazarımızda yedi adet M D satılmış. Ee, bunların tanesinden üç yüz küsür K karımız var. yedi tanesinden iki nokta iki M buradan karımız var. Bunu da ekleyelim. Şöyle tekrar bozup kurduğumuz pazarda bir adet Raptor artı altı satılmış. Onu otuz yedi buçuğa almıştık. Ondan, e, iki nokta üç M karımız var. Onu da ekleyelim. Şöyle burada üç adet M D satılmış. Bunların tanesinden dört yüz K karımız var. Buradan da bir nokta iki M ekliyoruz. Şöyle aşağıda iki adet daha M D olması lazım. Evet, burada da iki adet M D'miz daha satılmış. Bunlar biraz daha iyi fiyata gitmiş. Tanesinden beş yüz elli K kar bırakmış. Bunların ikisinden de bir nokta bir M karımız var. Bunu da ekliyoruz. Şimdi şöyle güzelce bir buranın, e, pazar kısmını temizleyelim. E, bu sağ altı temizleyeyim ben pazar çarında. Sonra tekrar pazar kurmaya başlayalım. Hala elimizde birçok M D var. O M D'leri satmaya çalışacağız şimdi en ucuza. Seri seri pazar kuracağız, bozacağız, kuracağız, bozacağız. Hızlıca eritmeye çalışacağız. Evet, şöyle Raptorların teki gitmiş. otuz yedi buçuğa almıştık. bir nokta iki M buradan karımız var. Şöyle fabrikten karımız yok. Şimdi akşamleyin dokuz buçuk Knight Royale, on, e, mavi kutu F T'si, on kırkta J R'miz var. Ondan sonra tekrar item aramaya çıkacağız. Evet, şimdi şöyle bir adet, e, bu fiyatından artı yedi Dark Vein alacağız arkadaşlar. E, üç G B'ye anlaştık. Bakayım, Dark Vein artı yedi No Rebuild üç G B. E, Dark Vein'in piyasası düşüşte şu anda ama hala şöyle göstereyim. üç yüz otuz, üç yüz otuz dört diye bu şekilde üç yüz elliye kadar selleri var. Biz üçe aldık. üç yüz bir M buyu var. Pazarcı bu arkadaş da. Bakalım, umarım buradan zarar etmeyiz. Arkadaş oraya vergi vermektense bize üç G B trade'den vermeyi tercih etti. Bakalım, devam edelim şimdi.
Pazar çarımızdayız. Maalesef D C olmuş. Ee, mecburen buna da bronz pire çekeceğiz artık. Çünkü bir hafta var rese. Şöyle ben itemleri göstereyim. Yaklaşık bir yirmi dört saat civarı bir sürede, e, M D'leri erittik diyebilirim. Şöyle ben hemen hızlıca bunları tek tek şundan şu kadar, şundan şu kadar diye anlatmayacağım. Şöyle göstereyim. Burada toplamda elli beş tane M D var satılan. Şöyle üzerimizde üç tane M D kaldı artı altı. Ee, bunları on, e, farklı hesaplarız. Ben şimdi üzerimizdeki tüm sattığımız M D'leri tek tek hesapladım. Bizim şu anda M D'lerden on dokuz buçuk M karımız var. Kiminden dört yüz elli K kar ettik, kiminden üç yüz otuz K kar ettik, kiminden yedi yüz elli K kar ettik, kiminden altı yüz K kar ettik. Çünkü sürekli piyasası değişti. Birileri K S'leşti, M D'ler bitti, fiyat oldu beş nokta iki M, fiyat oldu beş nokta üç M, sonra K S'leştik dört altı yüze düştü, sonra fiyat oldu beş nokta iki M. Bunların hepsi yirmi dört saatte oluyor. Ben de çabucak eritmek istedim elimden. Sürekli pazarı değiştirdim, tekrar kurdum, bozdum, kurdum, bozdum, kurdum. Totalde bizim buradan şu anda elli beş tane M D'den karımız on dokuz buçuk M. Değer mi değmez mi siz karar verin. Benim fikrimi sorarsanız eğer iki P C ile pazar yapmak istiyorsanız değmez. Çünkü bir P C'nizi sadece bunları satmaya kullanmanız gerekiyor. Fakat daha fazla bilgisayarınız varsa böyle toplu item alıp M D altı olur, Raptor altı olur, Raptor yedi olur, M D yedi olur. Yani bu tarz itemlere toplu şekilde artı birleri de olabilir bunların. Ee, girip üçüncü, dördüncü, beşinci bilgisayarınız varsa koyabilirsiniz pazara ama iki bilgisayarınız varsa çok kitliyor yani. yirmi dört saatte on dokuz buçuk M buradan kazandık. E, fakat bu süre zarfında benim ana itemlerimi ben ana çarımdan koymak zorunda kaldım. Fludum e, benim aks, aksadı. E, bay işlerim aksadı birazcık. Çünkü ana itemlerimi o çardan koymak zorunda kaldım. Böyle sonunda bitti. üç tane kaldı son. Bunları ayrı hesaplarız dediğim gibi. Devam edelim şimdi buradan. elli beş tane M D'den on dokuz buçuk M kar ekliyoruz şimdi. Ve devam ediyoruz. Evet, şimdi Dark Vein için arkadaşla anlaştık. üç G B'yi almıştık. Ee, üç yüz on beşe veriyoruz. Hayırlı olsun. Buradan on beş M karımız var. Yazalım onu karımıza. Devam edelim.
Farmımıza
Evet, şöyle şimdi bir tane doksan sekiz buçuk M'e e, Heros alacağız bu fiyatından. Koyduk doksan sekiz buçuğu. Hemen göstereyim şöyle. Heros Valor'un buyu doksan sekiz altı yüz, doksan sekiz buçuğu aldık. Selleri de yüz beş M civarı. Devam edelim şimdi. Evet, şöyle şimdi yüz otuz sekiz M'e bir adet e, D S artı yedi, bir adet de Crimson Pants artı sekiz alıyoruz arkadaştan. Hayırlı olsun arkadaşa da. Teslim olalım şöyle.
Kabul ederse. Aldık. Hayırlı olsun. Devam edelim şimdi. Evet, şimdi şöyle bir adet e, Iron Impact Rebirth bir alıyoruz. altmış sekiz M bu fiyatından. Şöyle alalım. Devam edelim şimdi. İtem arıyoruz hala. Şöyle şimdi Dual Shiotris alacağız arkadaşlar. Ee, iki yüz yirmi iki M'e anlaştık. Tanesi yüz on bir M'den anlaştık şöyle. Shiotris artı iki. Shiotris artı iki. Shio artı iki. Shio artı iki. Şöyle iki yüz yirmi iki M alıyoruz bunları. Devam edelim şimdi. Evet, şöyle şimdi iki adet artı altı Raptor alacağız arkadaşlar. yetmiş beş M'e anlaştık. Tanesi otuz yedi buçuktan alıyoruz yine. Raptor artı altı, Raptor artı altı. Şöyle koyduk. Tamamdır. Paramız bitti artık. Şimdi bu arada şunu alırken biraz önce video açmayı unuttum. Ee, yüz seksen beş M'de bu artı altı E'yi aldık. Pardon, yüz seksen dört M'de e, bu artı altı E'yi aldık. E, bunun da buyu yüz seksen iki M. Seli yüz doksan dokuz M. Paramızı bitirdik. Şimdi pazarlarımızı kuralım. İtem satmaya çalışalım. Evet, şimdi şöyle arkadaştan bir adet artı sıfır lilim alıyoruz. Ee, bu fiyatından anlaştık. kırk iki buçuk M. Lilimi artı sıfır aldık. Hayırlı olsun. Ee, paramız bitti. Son otuz M'imiz. Bakalım şimdi S C'den bir şeyler bulabilirsem çekeceğim. Çekemezsem pazar kurup salacağız artık oyunu bugünlük. Evet, şöyle kalan son on üç M'imizle de arkadaşla anlaştık. sekiz M'e bir adet Iron Crossbow, beş M'e de Rebirth artı bir Salamander Staff alıyoruz. Şöyle son otuz altı K paramız kaldı. Artık daha para bitirmeye çalışmamıza gerek kalmadı. Şimdi pazarlarımızı kuralım. Bakalım buradan neler kazanacağız. Devamdır. Evet, şöyle pazar çarımızdayız. Kalan son üç M D'miz satılmış. Ee, bunların tanesinden dört yüz K, üçünden bir nokta iki M karımız var. Iron Impact artı yediden üç M karımız var. Ee, Raptor artı altıdan iki M karımız var. Iron Crossbow'da sekiz almıştık. Buradan da bir nokta altı M karımız var. Toplamda bir altı, üç altı, altı virgül altı, e, ve bir nokta iki daha sekiz virgül sekiz M buradaki satışlardan karımız var. Bunları ekleyelim. Hatta şöyle pazarımızı bozalım burada.
Şöyle şurayı sıfırlamak için takamadığımız bir iteme hızlıca sağ tık sağ tık sağ tık yapıyorum karışmaması açısından. Buradan itibaren tekrar bir sonraki e, satışları gösterirken buradan itibaren sayacağım. Çünkü ben bir de sürekli pazarı güncellemek gerekiyor satış yapmak istiyorsanız. Çünkü sürekli K S var. O yüzden bozkur bozkur burası biraz karışıyor. Buradan itibaren tekrar saymaya başlarız bir sonraki hesaplamamızda. Devam edelim şimdi. Evet, şimdi doksan beş M'e bir adet artı bir Rebirth Raptor alacağız arkadaşlar. Şöyle anlaştık. Rebirth bir Raptor doksan beş M. Kendisi direkt doksan beş M diye flüt atıyordu. Şöyle göstereyim hemen fiyatını. Şu anda pazarda artı bir Rebirth Raptor yok. Ee, buyları ise doksan yedi, doksan yedi, doksan yedi, doksan civarı. doksan beşe aldık. Buradan bir şeyler kazanırız. Devam edelim şimdi. Evet, şimdi bir adet e, artı sıfır Kokatris alacağız. doksan üç M'e anlaştık arkadaşlar. Şöyle koyalım kok. Kokların piyasası biraz arttı. Şöyle hemen göstermek gerekirse. Şu anda pazarda bir G B doksan dokuz yüz dört diye gidiyor. Bayları da doksan M. Biz doksan üçü aldık. Devam edelim şimdi. Şöyle bir adet şu sıfır alacağız şimdi. on buçuk M. Buyları on buçuk M zaten. E, dual varmış arkadaşlar. Şöyle yirmi bir M koyalım buraya. on buçuk, on buçuk, yirmi bir M. Evet, şöyle hayırlı olsun. Bunların satışları on üç buçuk civarı. Evet, tanesinden iki buçuk, üç M, ikisinden beş M civarı bir karımız olacak. Devam edelim şimdi.
Evet, şimdi yeni uyandım. Arkadaş yazmış Tut için. altmış M aldığımız Tut'u iki M zararla elli sekiz M'e veriyoruz arkadaşa. Buradan iki M zarar yazabiliriz kendimize. Hayırlı olsun. Yeterdir. Hoştur. İyidir. iki M'le kurtardık paçayı. Başka bir şey demiyorum ya. Devam edelim şimdi. Pazar çarımızdayız. E, maalesef dün gece elektrik gittiği için dört parça satan itemimi gösteremiyorum. Fakat ben not almıştım zaten koyduğum itemleri ve fiyatlarını. E, bu not almanın böyle bir faydası var. Oyun kapansa bile, elektrik gitse bile kendi hesabınızı yapabiliyorsunuz. Kaça sattığınızı unutmuyorsunuz. Ne kadar kar ettiğinizi biliyorsunuz. Şöyle hemen özetlemek gerekirse e, ilk önce burada satılan itemden başlayalım. Heros'u doksan sekiz buçuğa almıştık yanılmıyorsam. E, yüz iki M'e satılmış. Buradan üç buçuk M karımız var. Şöyle Eagle Eyes almışız yüz seksen dörde. yüz doksan dokuz dokuz yüz doksan dokuza yani iki G B'ye pazara koymuşuz. altı M vergi gider. E, yüz doksan dört M gelmiş bize oradan. on M Eagle Eyes artı altıdan karımız var.
Şöyle bir adet Warrior Chitin Pet almışız beş M'e. altı dokuz yüz doksan dokuza pazara koymuşuz. Buradan da yaklaşık beş nokta dokuz M, beş nokta sekiz M civarı bir şey gelir. Ee, bir nokta dokuz M buradan karımız var diyelim. Raptor artı altın ikincisi vardı. Bunu da kırk küsür M'e pazara koymuşuz. otuz yedi buçuğa almışız. Ee, buradan da bir buçuk M karımız var. Ee, şöyle bir tane iyi Rebirth birimiz vardı altmış sekiz aldığımız. O da satılmış. Onu da yetmiş dört dört yüze pazara koymuşuz. O da bize yaklaşık yetmiş iki M civarı bir şey getirmiş. Getirir yani. altmış sekize almıştık. dört M de buradan karımız var diyelim. Toplamda üç buçuk M Heroes, on M E E, bir nokta dokuz M Chitin Pet, bir buçuk M Raptor ve dört M E olmak üzere yirmi nokta dört M'de buradaki satışlardan karımız var. Onları da ekleyelim. Bu da serinin sekizinci videosunun sonu olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, serinin yeni videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.